Doktor gerçekten öldü mü? Yoksa biz manipüle mi ediliyoruz? Bu soruların cevaplarını arıyorsanız doğru videodasınız. O zaman hiç hız kaybetmeden videomuza geçelim. Hepinizin bildiği gibi doktor dediğimiz bu kişi çok önemli bir karakter. Önümüze hangi karakterlerle geldi? Huggy Wuggy, Kissy Missy, Mommy Long Legs, Catnap, Yarnaby ve sayamadığım ve aklıma gelmeyen birçok karakterin yapımcısı kendisi. Gerçekten çok zeki ve gerçekten de her hareketi tahmin edebilen birisi. Peki nasıl oldu da bu karakter öldü? Ya da gerçekten öldü mü? Şimdi birazcık onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Doktor deney 1006'dan yani prototipten nefret ediyor ve ondan korkuyor. Çünkü onu öldürme potansiyeli olan birisi. Ondan kurtulmanın tek yolu ölmek. En azından onun gözünde ölmek. Eğer ölürseniz bir risk taşımazsınız. Çünkü öldünüz. İşte o da bunu istiyor. Gerçekten ölse bu şekilde ölmez, emin olabilirsiniz. Çünkü bugüne kadar çıkardığı bütün karakterler çok tehlikeli. Her biri çok tehlikeli. Nasıl oldu da bir anda bu adam nasıl ölebilir? İşin aslı şöyle. Bu bir teoridir, bunu unutmayın. Kendisi öldü gibi gözüktü çünkü onun bir hedefi vardı. Aşağılara inmek gibi bir hedefi vardı. Ama deney 1006 ona engel oluyordu. Onu atlatabilmenin tek yolu ölmekti. Ve başardı da. Planını başarıyla tamamladı. Ve öldü gibi gözüktü. Bu şekilde aşağılara inebilecekti. Deney 1006 sadece bize yönelecekken o rahatça istediği yere gidebilecek ve istediği şeyi yapabilecekti. Belki de deney 1006'yı yok etmek için bize yardım edecek. Bunları bilmiyoruz. İleriki bölümlerde göreceğiz. Bizim öldürme potansiyelimiz var. Huggy Wuggy'yi aşağıya attık. Kendisi son bölümde geri döndü. Mommy Long Legs'i öldürdük. Catnap'i ölümünde payımız var. Ve Yarnaby'yi de biz öldürdük. Yani gördüğünüz gibi bizim bir öldürme potansiyelimiz var. İşte o da öyle bir insan. O da bir şeylerin potansiyeline sahip. Örneğin deneyleri çok akıllı. Gerçekten de başarıyla yapıyor. Sorun sadece bir engel vardı önünde ve bu engeli yok etmenin tek yolu öldü gibi gözükmekti. Ölmedi aslında, kendisi yaşıyor. Aşağılara indiğini tahmin bile edemiyoruz. Çünkü bölüm sayısının ne kadar gideceğini, ne kadar daha aşağı ineceğimizi bilmiyoruz. Gerçekten bu karakter prototipten daha tehlikeli. Çünkü prototip orada kendi başına kalmışken ve gerçekten zor bir durumdayken kesinlikle doktora ihtiyacı vardı. Hele hele şu anki zamanlar için. Çünkü kendisi aşağıda deneyler yapıyor. Bu deneylerin başarılı olabilmesi için doktora ihtiyacı var. Ama artık doktor yok onun için şimdilik. Ve zaten biliyorsunuz doktor demişti ki beni ne prototip bulabilir ne de başkası. Onu kimse bulamaz. Çünkü neden? O her yerde aslında. O sistemi olan her yerde. Nerede bir sistem varsa o orada. Çünkü neden? Sistemlerde gezebilen bir karakterden bahsediyoruz. Kendisi çok akıllı. Emin olun kendisini yedekledi. Kendi hafızasını yedekledi bile. Büyük ihtimalle her şeyi aklından düşündü. Ölmek gibi bir plan olduğunda emin olun daha bugün aklına gelmedi.
Yıllardır bunu düşünüyor büyük ihtimalle. Çünkü aşağılara inmek ve onun dikkatini çeken şeyi almak gibi bir hedefi var. Ve başaracak da. Biz deney 1006 ile uğraşırken o istediği hedefe doğru gidecek. Ama önüne, planına bir sıkıntı çıkmazsa istediği şekilde gider. Ve sonunda ne olur bilmiyoruz. Evet, bu da bir başka videonun konusu. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman şimdilik hoşça kalın.